Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz şehirlerin fonksiyonları ve etki alanları. Evet, önce ilk şehirlerin kurulduğu alanlara bakalım. Yani ilk uygarlıkların kurulduğu alanlar. Sevgili arkadaşlar, ilk uygarlıkların yer seçimindeki ana faktörlerin başında iklim koşulları gelir. Yani öncelikli olarak uygun iklim koşulları. Devamında verimli tarım toprakları ve su kaynakları e, gelmektedir. Peki haritamızda e, hangi uygarlıklarda bunların hızlı bir şekilde yerlerini verelim. Ee, Burada arkadaşlar Ant Dağları var. Ant Dağları'nın yüksek kesimlerinde kurulan uygarlığımız İnka uygarlığıdır. Evet, Orta Amerika'da ise iki tane önemli uygarlığımız kurulmuş. Bunlardan bir tanesi Aztek ve diğeri Maya uygarlığıdır. Ee, şurada ise arkadaşlar Akdeniz çevresinde kurulan uygarlığımız Akdeniz uygarlıkları. Akdeniz uygarlıkları. Evet, şurada e, Nil Nehri'nin döküldüğü ağızda kurulmuş olan bir uygarlığımız var. Şurada Mısır uygarlığı. Evet, Fırat ve Dicle'nin arasında kurulan bölge ise arkadaşlar, e, arasında kalan bölge ise Mezopotamya bölgesidir. Kurulan uygarlıklarımız Mezopotamya uygarlıklarıdır. Mezopotamya. Evet, e, Güney Asya'da ise arkadaşlar Indus ve Ganj nehirleri var. Indus ve Ganj nehirlerinin bulunduğu alanda kurulan uygarlığımız ise Hint uygarlığı. Evet, Doğu Asya'da ise arkadaşlar Çin uygarlığı kurulmuştur. Şurada gördüğümüz alanda Çin uygarlığı mevcuttur. Peki bu uygarlıkların genel özelliklerini kısaca bir sonraki slaytta görelim. Evet, Mısır uygarlığına baktığımızda Nil Deltası'nda kurulmuş olan bir uygarlıktır. Bu uygarlığımız tarımla ilgilenmiştir. Mimari oldukça gelişmiştir arkadaşlar. Piramitlerden örneklendirebiliriz. Tarım, mimari. Aynı zamanda e, geometriyle ilgilenmiş bir uygarlıktır. E, hatta Nil'in taşkınlarından dolayı e, geometri gelişmiştir bu uygarlıkta arkadaşlar. Aynı zamanda takvimi, takvimin temelini atmışlardır arkadaşlar. E, bu da e, tabii ki astronomi ile e, ilgilendiklerini bize gösteriyor. Tabii ki e, tıp alanında da e, oldukça gelişmiş olan bir uygarlıktır. E, Bunu mumyalarla örneklendirebiliriz. Mezopotamya uygarlığı Fırat ve Dicle arasında kurulmuş bir uygarlıktır. E, Bunlar Asur, Elam, Akad, Babil, Sümer gibi uygarlıklara sahiptir. Peki Sümerler yazıyı, Babiller Hammurabi kanunlarını, Asur özellikle ticaretle çok ilgilenmiş bir uygarlıktır. Bu uygarlıklar daha çok ticaret ve e, tarımla ilgilenmiş uygarlıktır arkadaşlar. Mezopotamya dediğimiz bölge ise Fırat ve Dicle arasında kalan bir bölgedir. Peki Çin uygarlığı Sarıırmak ve Gökırmak çevresinde havzasında kurulmuş bir uygarlıktır. Barut, pusulayı örneklendirebiliriz bu uygarlık için. E, tarımla ilgilenmiş bir uygarlıktır. Hint uygarlığı Indus ve Ganj çevresinde kurulmuş bir uygarlıktır. Bu uygarlık tarımla çok ilgilenmiştir. Aynı zamanda bu uygarlıkta kast sistemi mevcuttur. İnkalar e, Ant Dağları'nın yüksek kesimlerinde e, kurulmuş bir uygarlıktır. Bu uygarlığın arkadaşlar e, genel çerçevesine baktığımızda yüksek yeri tercih eden tek uygarlıktır. Diğer uygarlıklar daha çok alçak yerleri tercih etmiştir. Aynı zamanda güneş hareketleriyle çok ilgilenmişlerdir ve aynı zamanda güneş saatini yapmış bir uygarlıktır. Güneş saati. Bu uygarlıktan kalma Machu Picchu diye bir eser bulunmaktadır arkadaşlar. Günümüzde de dünyanın yedi harikasından biridir. Ve aynı zamanda yüksek yerlerde teraslar yaparak tarımla ilgilenmişlerdir. Hatta e, patates tarımının e, yapıldığı ilk uygarlık olarak e, karşımıza çıkmaktadır. Evet, Aztek ve Maya uygarlıkları günümüzdeki Meksika havzasında kurulmuş olan bir uygarlıktır. Özellikle Mayalara dikkat etmemiz gerekiyor. Mayalardan mimari çok gelişmiştir. Astronomi ile ilgilenmişlerdir. Aynı şey Aztek için de söylenebilir. E, mimari ile e, ilgilenmişlerdir arkadaşlar. Daha çok verimli tarım topraklarını tercih etmiş uygarlıklardır. Bunlar da tarım gelişmiştir. Aynı zamanda kendilerine ait alfabeleri bulunan bir uygarlıktır. Bunlar daha çok şehir devletleri halinde yaşamış olan uygarlıklardır. Evet arkadaşlar, burada genel bilgiler var. Ee, genel bilgilere bakalım. Geçmişte şehirlerin temel ekonomik etkinlikleri sevgili arkadaşlar tarım ve hayvancılıktı. Yani Mezopotamya'da kurulan, Mısır'da kurulan uygarlıkların temel ekonomik etkinliği tarım ve hayvancılıktı. Fakat e, zamanla şehirlerin ekonomik etkinlikleri değişiyor. Özellikle de sanayi devrimiyle beraber arkadaşlar e, işlevsel ve oransal olarak hızlı bir değişim sürecine giriyor şehirler. Sanayi devrimiyle beraber artık sanayi gelişiyor ve buna paralel olarak hizmet sektörü de ön plana çıkmaya başlıyor. Günümüzdeki şehirlerin fonksiyonel özellikleri genellikle çeşitlilik gösterir. Mesela eskiden sadece tarım varken günümüzde arkadaşlar E, ulaşım, ticaret, turizm gibi şehirler bulunmaktadır. Sanayi devrimi ile beraber ilk sanayi şehirlerinin ortaya çıktığı yer Batı Avrupa'dır. Yani İngiltere'dir. Hatta Manchester ve Liverpool ilk sanayi şehirleri olarak kabul edilmektedir. Peki şehirlerin ekonomik olarak büyümesi aşırı göç almalarına neden olmuştur. Dikkat edin. Ee, ekonomik olarak büyümeleri göç almalarına neden, neden olmuştur. Bu nedenle günümüzde dünyanın şehir nüfusu kır nüfusundan daha fazladır. Yani dünya nüfusunun yarısından fazlası, yaklaşık yüzde elli beşi şehirlerde yaşamaktadır. Evet arkadaşlar, şimdi e, şehirlerin fonksiyonlarına bakalım. Öncelikle e, fonksiyon dediğimiz yani gelişen e, ekonomik etkinlik olabilir. Aynı zamanda bir özelliği olabilir. Şimdi idari denince arkadaşlar başkent anlayacağız. Mesela Londra İngiltere'nin idari bir kentidir. Brüksel Belçika'nın idari kentidir. Paris e, Fransa'nın, Ankara Türkiye'nin, Moskova Rusya'nın, Kahire Mısır'ın idari şehirleridir arkadaşlar. Veya Jakarta Endonezya'nın, e, Nairobi Kenya'nın. Bunları örneklendirebiliriz arkadaşlar. E, yani bir kent eğer bir başkentse arkadaşlar bu idari şehir olarak kabul edilir. Ama bütün idari şehirlerin etki alanları, özellikleri aynıdır diye bir koşul söz konusu değildir. Evet, dini şehirlerin örneklerine baktığımızda Mekke ve Medine İslam dini için önemli şehirlerdir arkadaşlar. Kudüs birçok din için önemli bir şehirdir. Müslümanlar için, Hristiyanlar için arkadaşlar önemli şehir olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve etki alanları oldukça geniştir. Roma Hristiyanların merkezidir arkadaşlar. Roma'da Vatikan diye bir bölge var arkadaşlar. Hatta bir ülke var. Roma'nın içerisinde bir ülke. Lhasa ise e, Tibet'te e, Budistlerin önemli merkezi olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, bazı şehirler de arkadaşlar fonksiyonel olarak askeri şehirlerdir. Buna örneklendirecek olursak Brüksel NATO'nun merkezidir arkadaşlar. Evet, bazı şehirler ise liman şehirleridir arkadaşlar. Yani liman özellikleri ön plandadır. Hamburg, Almanya'da bulunan önemli bir kenttir. Aynı zamanda etki alanı çok geniştir. Marsilya, Fransa'da bulunan bir kenttir. Ee, Akdeniz'in en önemli liman kenti. Dikkat edin, Akdeniz'in en önemli liman kenti Marsilya'dır. Singapur bir şehir ve aynı zamanda bir devlettir. Ee, Singapur'da e, turizm de çok e, gelişmiştir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Kalküta, e, Kalküta sevgili arkadaşlar, Hindistan'ın önemli liman şehirlerinden bir tanesi. Şangay ise Çin Halk Cumhuriyeti'nde yük indirme bindirme kapasitesi çok yüksek olan bir limandır. Bunu New York'u da örneklendirebiliriz. Bir liman kentidir arkadaşlar. Yani liman kentlerini arttırabilir. Rotterdam bir önemli bir liman kentidir arkadaşlar. Yani dünyada liman kentlerinin çok fazla örnekleri var. Türkiye'de ise en önemli liman kenti örneği İstanbul'dur. Devamında arkadaşlar İzmir, Mersin, Samsun gelmektedir. Evet, bazı şehirler de tarımdan dolayı gelişmektedir arkadaşlar. Konya, Rize, Kırcaali, Kırcaali'de arkadaşlar Bulgaristan'da. Belki Türkiye'den aynı zamanda Adana'yı da örneklendirebiliriz. Tarımın geliştiği yerlere örnek olarak. Manisa'da tarım gelişmiştir arkadaşlar. Aydın'da, Denizli'de. Yani bazı şehirlerde arkadaşlar birden fazla fonksiyon gelişme gösterebilir. Evet, önemli sanayi şehirlerine baktığımızda Manchester dünyanın ilk sanayi şehirlerine örnek olarak verilebilir. Tokyo Japonya'da, Manchester İngiltere'de, Düsseldorf, Düsseldorf Almanya'da arkadaşlar, Detroit Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli sanayi şehirlerine örnektir. Peki Türkiye'den ise sanayi şehri İzmit'i örneklendirebiliriz, Bursa'yı örneklendirebiliriz. Evet, maden şehirlerine baktığımızda Essen Almanya'da önemli bir kömür merkezidir arkadaşlar. Kerkük Irak'ta önemli bir petrol merkezi. Zonguldak e, kömür merkezi arkadaşlar. Evet, Kiruna, Kiruna e, önemli bir arkadaşlar demir ve kömür merkezidir. Pittsburgh aynı şekilde e, yeraltı kaynakları bakımından zengindir. Petrol, doğalgaz. Batman petrol bakımından zengin bir alandır arkadaşlar. Evet, turizm şehirlerine baktığımızda arkadaşlar Miami, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Venedik, İtalya'da, Barcelona, İspanya'da, Roma, İtalya'da, Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri, Singapur, özellikle Singapur'a dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Singapur ham maddesi çok fazla olan bir ülke değil fakat turizm gelirleri oldukça yüksek bir ülkedir. Buna dikkat edelim. Ee, Dubai için de aynı şeyi e, söyleyemeyiz arkadaşlar. Dubai petrol bakımından zengin. Aynı zamanda e, turizmde de son yıllarda çok ciddi ataklar e, gerçekleştirmiş bir e, kent olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki kültür şehirlerine baktığımızda kültür şehirleri Oxford önemli bir eğitim merkezidir. Cambridge önemli bir eğitim merkezidir. Salamanca önemli bir eğitim merkezidir. Türkiye'den İstanbul, Ankara önemli eğitim merkezlerine örnek verilebilir. Bazı şehirler de arkadaşlar ticaretten dolayı çok gelişir. Mesela New York.
Hong Kong. Bunlar e, önemli ticaret merkezleridir. New York, Amerika Birleşik Devletleri'nde. Hong Kong, Çin Halk Cumhuriyeti'nde özerk bir bölge. Şanghay, e, Çin Halk Cumhuriyeti'nde. Paris, Fransa'da. Londra, e, İngiltere'de, Tokyo, e, Japonya'da. Bunlar dünyanın önemli ticaret merkezleridir. Ama en önemli merkezine baktığımızda New York. New York'un etkisi oldukça geniştir arkadaşlar. Evet, şimdi şehirlerin örneklerini hızlı bir şekilde tekrarlıyoruz arkadaşlar. New York hem ticaret şehridir, hem liman şehridir, hem borsa şehridir. Bu nedenle etkisi nasıldır arkadaşlar? Küreseldir. Hamburg, Almanya'da çok önemli bir liman kentiydi. Hamburg, Marsilya, Şangay dünyanın en önemli liman kentlerine örnektir. Evet, Mekke dini fonksiyonu gelişmiş bir şehirdir arkadaşlar. Vatikan, Lhasa, Kudüs bunların diğer örnekleridir. Evet, Johannesburg bir önemli bir maden şehridir. Johannesburg, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde önemli bir altın ve elmas merkezidir. Devam ediyoruz. Tokyo çok önemli bir liman kenti, aynı zamanda teknoloji merkezi, aynı zamanda sanayi merkezidir arkadaşlar. Yani birden fazla fonksiyona sahip bir şehirdir. Evet, Paris e, turizm şehridir, aynı zamanda idari bir kenttir, aynı zamanda ekonomi merkezidir. Tabii ki bir New York kadar önemli bir şehir değildir ekonomik anlamda. Fakat e, hani idari bir kent olduğunu bilelim, aynı zamanda turizmin de geliştiğini bilelim. Bu arada arkadaşlar yeri e, gelmişken Fransa ile ilgileniyoruz şu anda. E, dünyada en fazla turist çeken ülke Fransa'dır. Ama turizm geliri en yüksek olan ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bunu da bilelim. Evet, Türk İslam şehirlerine baktığımızda arkadaşlar e, önemli şehirleri bulunmakta. Taşkent, Buhara, Semerkant, Tebriz, Fergana bunlar arkadaşlar önemli Türk İslam şehirleridir. Tebriz İran'da, diğer şehirler ise arkadaşlar Özbekistan'da. Peki bu şehirlerin önemli ticaret yolları olan İpek Yolu üzerinde kurulmuş olmaları ticari faaliyetlerin gelişmesine katkı sunmuştur. Sevgili arkadaşlar, bunlar coğrafi konumundan dolayı, yani İpek Yolu'nun güzergahında bulundukları için ticari anlamda aynı zamanda kültürel anlamda gelişmiş olan şehirlere örnektir. Peki e, Semerkant Uluğ Bey döneminde e, bilim, kültür ve sanat merkezi haline gelmiştir arkadaşlar. Uluğ Bey tarafından yapılan rasathane şehrin gelişimine e, önemli katkılarda bulunmuştur. Aynı zamanda e, Uluğ Bey e, güneş sistemiyle de e, fazlasıyla ilgilenmiş bir e, bilim insanıdır.
Evet, <clears throat> Özbekistan'da arkadaşlar Buhara'da Kalan Cami, bu e, Türk İslam şehirlerinden kalma bir eser arkadaşlar. E, Uluğ Bey Rasathanesi'nden bir görüntü. Taşkent Camisi, e, Mevlana Türbesi ise arkadaşlar e, bizde yani e, Konya Konya'da e, bu Türk İslam e, şehirlerinden bazı yapılara örnek olarak verilebilir. Evet, şehirlerin etki alanlarına baktığımızda arkadaşlar üç tip etki alanı var. Bir tanesi küresel, diğeri bölgesel, diğeri yerel. Etki alanı çok genişse küresel, biraz daha dar kapsamlıysa bölgesel, sadece kendi çevresini etkiliyorsa yereldir. Peki küresel etkiye baktığımızda ulusal ve uluslararası ticaret, borsa, bankacılık faaliyetlerinin geliştiği bölgeler küreseldir. Buna en iyi örnek New York'tur arkadaşlar. Roma, Londra, Paris, Moskova, Şangay, Tokyo'da diğer örnekleri olarak karşımıza çıkabilir. Ancak New York en önemli örnek olarak karşımıza çıkar. Şimdi bazı şehirler sadece e, dini açıdan da küresel etkiye sahip olabilir. Mesela buna Kudüs'ü örneklendirebiliriz. Vatikan, Mekke. Yani ekonomik düzeyleri çok yüksek olmasa da dini özelliklerden dolayı küresel etkiye sahip olabilir. Evet, bölgesel etki şudur arkadaşlar. Meydana gelen sosyal ve ekonomik olayların daha dar bir alanı etkilemesi olayıdır. Nairobi, evet, Afrika'da bir kent arkadaşlar. Hartum, Nairobi Kenya'da, Hartum Sudan'da, Tahran İran'da, Mexico City Meksika'da, Kiev e, Ukrayna'da, Jakarta Endonezya. Bunlar arkadaşlar etki alanları e, dar olan şehirlerdir. Bunu e, bölgesel olarak da ifade edebilirsiniz. Ankara'yı örneklendirebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda Tiflis'i örneklendirebiliriz. Gürcistan'ın Bakü'yü örneklendirebiliriz. Azerbaycan. Yani etki alanları e, çevreleriyle e, ilintili bir durumdur. Yani etki alanları çok da geniş değildir. Evet, yerel etki ne demektir arkadaşlar? Yerel etki geniş alanları etkileyebilecek fonksiyona sahip olmayan şehirlerdir. Evet, Bayburt'u örneklendirebilir. Sadece kendisini ve köylerini etkileyen bir şehirdir. Aynı şeyi Kütahya için de söyleyebiliriz. Aynı şeyi Ağrı için de söyleyebiliriz. Iğdır için de söyleyebiliriz. Bunların etki alanları dardır arkadaşlar. Bunlar e, yerel etkiye sahip olan şehirlerdir. Evet, şehirlerle ilgili, şehirlerin fonksiyonlarıyla ilgili soru çözümünüzü gerçekleştirebilirsiniz. Hoşça kalın.